<laughs> Bakalım her şeyin sahibi neymiş. Kimlermiş? Aldığınız bir bar çikolatayla kanınıza karışan kurucu... Oğlum bu sayfa güzelmiş lan ben ilk kez görür ha Şu Kimyasallara ek olarak, Fiji meclisinde çıkacak bir karara etkileyebileceğinizi düşünmüş müydünüz hiç? Pek çok insan, ister marketlerde, Seçklar. ister Facebook zincirlerinde olsun, piyasada bulunan işlenmiş gıdaların çoğunun sadece birkaç şirketten geldiğini farkında değil. Daha da az insan, bu şirketlerin sadece gıda satmakla kalmayıp sağlık politikalarına, sosyal politikalara ve ekonomik politikalara karar veren Dünya Ekonomi Forumu ve Nesle Bunlar Şimdi şey, Nesle değil mi? Kuruluşlarda önemli Uzay ve bittik homofobik mi? Valla ben bilmiyorum. Demek ki eee... şeylerinde öyle bir şey görmedim. Törler olduğunu biliyor. Hani dediğim gibi daha ilk kez görüyorum kanalı. Propagandanın bu bölümünde dünyayı besleyen... Allah sayfa yandaş medya sayfası şirkette, mı? Allah kahretmesin. Ve onların <laughs> şaşırtıcı bağlantılarına... Tonga'ya düştük. <laughs> Anlarız o zaman şimdi. Bilmiyorum chatten dediler Kimin bakarsanız dersin. Kıdalış için markete gittiğiniz bir gün kartları okay, anladım, gezerken tamam, paketten tamam. O zaman bu videodan sonra geçelim. Bakarsanız, bu videodan sonra geçelim. Bu videodan sonra geçelim. Tekrar tekrar gördüğünüzü fark Alright. edeceksiniz. Nestle, Kraft, PepsiCo, tamam, tamam, tamam. Mondelez International, Unilever, Danone ve diğerleri. Bir yarınız değil diyor, yarınız öyle diyor yalnız. Emin misiniz? Bakın ben bilgisizim diye beni yemeyin. Yine. Özellikle doğal ya da organik etiketiyle satılan pek çok ürünün aslında bu şirketlerin yan kuruluşları olduğunu fark etmeniz sizi epey şaşırtabilir. Aslında ortada şaşıracak bir şey yok. Gördüğünüz şey farklı isimler ve etiketlerle farklı pazarlara ulaşmayı hedefleyen ambalajlar ve reklamlardır. Crunches, when it crunches, that's why I... evet kanal ismi GZT. Oligopor piyasası. Bu reklam bayağı korkunç Ben üç, de çok geliyorum bu hakimiyetinde da. şekillenen piyasa demek. Yeryüzündeki en iyi örneklerinden biri de işte Baba baktık propaganda yiyoruz çıkarız. Hem bir gıda endüstrisi. Neredeyse tüm endüstri. Burada info veriyor yani fake Fak değil, mi, mi bunlar zaten? Altında varlığını sürdürüyor. Bu devlerden biri işlenmiş gıda sektöründe en büyük pazar payını elinde bulunduran Nesle. Şu an şey çok ilginç mesela ha böyle farklı farklı markalar altında çıkartıyorlar yani ya, kafan karışsın diye yapılıyor galiba o. Hani gerçi farklı dalları da hani hiç anlayamıyorsun mesela. Mesela Danone'nin olduğunu bunların ne bileyim Avian suyun ya da mesela Coca-Cola Fanta yapıyor anladın mı? Kafan karışıyor yani. Böyle kayboluyorsun orada. Bomb nerede? Bom yok. Mesela arabada da öyleydi değil mi? Volkswagen her boku sahibi neredeyse. Lamborghini bile Volkswagen'ın da herhalde varlığını sürdürüyor. Bu devlerden biri işlenmiş gıda sektöründe en büyük pazar payını elinde bulunduran Nesle. Şu anda ekranda olan markaları kullanmamış dahi olsanız önünüzde en az bir kere var şey, Nesle ne oğlum. Kötü var mı bak? ama işin ilginçliği olsun. hepsi de iyi yani bu arada. <laughs> hani kötü marka yok, adamlar yapıyor demek ki. Çoğu Türkiye'de yok bu arada. Şunları falan hiçbirini ben görmedim. Boost Boost Hiçbirini görmedim. Hangi sahibi? Bir kere görmüşsünüz. Bu markaların tamamı Nestle'ye ait. Şirketin eski CEO'su Peter Brock Letmet, şu anda büyük sıfırlama olarak anılan sürecin yürütücüsü Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli heyeti başkan yardımcısı olarak görev yapmakta. Yani forumun kurucu başkanı Klaus Schwab'dan sonra gelen ilk isim. ardından Nestle'nin başına gelen CEO Mark Schneider'dan göreve başlamasından kısa süre sonra Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli... <laughs> Patos aslında hepsine hükmediyor patos var ya, var, ya, var ya dünyayı kontrol eden bir marka evet, evet. gizli gizli ato, ato teşekkür ato, ederim teşekkür. Skırr. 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 Gökomel sen de çok teşekkür ederim 4 ay için. De 4. Dünya devi gıda Atomel çok sağ ol. Ato. Eski adı Kraft olan Mondelez International. Bu ne gibi. lan Mondelez? Ekranda gördüğünüz markaların tamamı bu şirkete ait. Dünya ne? Oğlum bir şeyceğim. Türkiye'de baya bir e, atıştırmalık şey. Ülker hepsini kapatmış galiba bunların. Mesela bunların hiçbirini ben görmedim. Bunların hiçbirini görmedim. Ülker copy pasta yapmış çoğunu. Oraya var mı tek? O da yani o da yeni geldi. O da bir max 10 sene önce falan geldi. Demek ki bunların içinde en popülerleri geliyor bir tek. Yani oraya dünyada zaten İnanılmaz derecede popüler olan bir şey. Milka vardı bir de işte. Başka bunların hiçbiri yok lan. Jacobs var. Hakikaten başka bir şey yok. 3 tane falan var benim gördüm. Tobleron. Ha bir de Tobleron var doğru. Var mı lan başka? Tank mi var? Tank dediğin şu çık çık çık. O tank mi? O tank değil galiba değil mi? Eight Bubbles. Eight Bubbles ne lan? Eight bubbles. Ben bilmiyorum onu. Bu ne lan? Sakız. Sour patch. Varmış lan demek ki. Dünyanın en Çok... büyük, büyük. sigara üreticisi olan Philip Morris'te bu şirketin bir yan kuruluşu. İşlenmiş John Dondol sigara mı yapıyor? İşlenmiş devlerinden bir diğeri de PepsiCo. Ekranda gördüğünüz ürünlerin tamamı PepsiCo tarafından üretiliyor. Pepsi, PepsiCo'nunmuş. <laughs> What the fuck? Ne? Pepsi nasıl Pepsi konunu Tahmin edeceğiniz üzere ismini de verdiği ana ürün Pepsi Cola. Ancak bu gazlı içecek şirketin tek ürünü değil. Aslında atıştırmalık bir şeyler almak için girdiğiniz herhangi bir marketten 3 veya 4 PepsiCo ürünü alarak çıkmanız son. Abi, çok teşekkür ürün. ederim Cemal'den. Çok teşekkür pepsi PepsiCo ayrıca Yum adında çok büyük bir yan şirkete sahip. Pizza Hut, Taco Bell, KFC ve Hatten nav gibi restoran zincirleri bu yan şirketin çatısı ne? altında. Bu üç şirket tek başına... Oğlum bir şey diyeceğim. Hakikaten bütün bütün sektörü galiba 3 tane, 4 <laughs> tane şirket yönetiyor ciddi anlamda. Tam olarak hesaplanamamakla birlikte işlenmiş gıda endüstrisinin %50'sini domine ediyor. Diğer yarısında öne çıkan şirketler ve sahip olduğu markalarsa şöyle. KFC, Bepis'in. Coca-Cola, İngiltere merkezli asoşe... Kalk, kolada neler var? Oğlum Coca-Cola bayağı weak kalmış yalnız PepsiCo'ya göre. Enerji falan var. Su var. Şu Amerika'daki skem, skem su bu Dasani'ydi değil mi? Böyle anlaşmış Coca-Cola tamam mı? Dispenserları var ya bunların. Bu e, stadyumlarda falan hep Dasani oluyormuş orada. Bok gibi bir tadı varmış. İnanılmaz yeri kitlemiş miydi? Sadece bu su satılıyormuş ve çok fazla reklam yapıyormuş. Tadı da bok gibiymiş. Öyle bir olanla ilgili de video vardı. Türkiye'de yok galiba o su zaten. İngiltere merkezli Associated British Foods, Amerika merkezli Kellogg's, Fransa merkezli Danone. Kellogg's'un neleri var merak ettim. Kellogg's Conflex, den hepsi Kellogg's'un herhalde. Nesquik onların değilmiş. That's nice. Pringles onlarınmış. Kellogg's, Fransa merkezli Danone. Danone gitsin yoğurt yapsın anca. <laughs> merkezli Danone. Hamidiye suyu var onun burada. Amerika merkezli General Mills. Bunlar ne General ayıs? Bak bunların hiçbir bunların hiçbir Türkiye'de yok bence. Ha Cherry'si var bir tek şu var. Var mı lan başka? Bir biliyorum ben bunlardan. Fitness var, spor yapmak, o var, o da var. Amerika merkezli General Mills, İngiltere Aa. merkezli Unilever. Bunu gördük 30 kere. Bu Knorr, Munor. Besel. Lan Algida lan. Oğlum bunların çok bunlar, bunlar da var ya. Yani. Ve Amerika merkezli Mars. Hmm. Peki sonuç olarak hangi firmanın hangi ürünü sattığını nereden ha. Öncelikle bu bir sağlık sorunudur. Bu içerikte ekranda gördüğünüz yüzlerce ürünü neredeyse tamamı obezite ve kalp hastalıklarına sebep olan aşırı miktarda doymuş yağdan yüksek fruktozlu mısır şurubuna Alzheimer Ya ben anlamadım. Nasıl şimdi sen nasıl bana bunu söylersin ya? Parkinson Nasıl Doritos obezite yapıyor. Saçma sapan konuşma ya. Yine ben bulup balop. Bulup balop. Teşekkür ederim. sebep olan civadan aspartam gibi katkı maddelerine kadar toksik bileşenler içerir. Bununla birlikte mesele bireysel sağlıktan çok daha büyüktür. Yiyeceklerimizi satan firmalardan haberdar olmak, dünya seçkinlerinin önemli aktörlerine farkında olmaktır. Ben Murat Soydan. izlediğiniz için teşekkür Tortoz kötü diyor. Yandaş bu. Rensteel, <laughs> Alkainix'e Konstein. Teşekkür ederim. Cömertliğinden ötürü. Hoş geldiniz. Skür skür.